Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelimin nasıl yapıldığını detaylı olarak biraz sonra videosunu izleyeceksiniz. Yapımı çok kolay ve çok basit ve çok şık duruyor. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın inşallah. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. İyi seyirler dilerim. Ben modelimi otuz bir ilmek üzerine kurdum. İsterseniz siz lastik üstüne de yapabilirsiniz. Ben sadece gösterme amaçlı bu şekilde kuruyorum. İlk ilmeğimizi alıyoruz. Bir ilmeğimizi ters örüyoruz. bir, iki, üç ilmeğimizin içinden bu şekilde geçiriyoruz. İlmeğimizi alıyoruz. Bu iki ilmeğimizi bırakıyoruz. Başını doluyoruz. Örüyoruz. Bir ters, üç ilmeğimizin içinden bu şekilde geçiriyoruz. iki ilmeğimizi buradan çıkarıyoruz. Sondaki ilmeğimizi önce başını doluyoruz. Sonra sondaki ilmeğimizi de örüyoruz. Örneğimizi bu şekilde kuruyoruz. Ters, bu şekilde örüp bitireceğiz. Arka ilmeğe geldiğimizde de ters ördüklerimizi düz örüyoruz. Yani bu sırayı aslında hep düz öreceğiz. Ters örmeden düz örerek arka sıramızı bitireceğiz. İlk ilmeğimizi örmüyoruz. Ters. Aynı işlemi yine aynı şekilde devam ettiriyoruz.
İçinden alıyoruz üç ilmeği. iki ilmeğimizi bırakıyoruz. Başını doluyoruz. Son ilmeğimizi örerek üçe tamamlıyoruz. Bir kesiyoruz. Tekrar aynı sayıyı ta, e, üç ilmeğin içinden bu şekilde alıyoruz. Kesmiş gibi oluyor ama sonradan tekrar ilmek sayısını üçe tekrar çıkartıyoruz. Ve bu şekilde örneğimizi devam ettiriyoruz. Arka sırayı da aynı şekilde düz örerek bitiriyoruz. Örneğimiz çok kolay ve çok basit. Düz örerek devam ediyoruz.